Herkese merhabalar. tonguçCUP'ta ikinci sezonda kazananlarımız belli oldu ve onuncu yılımızda beşinci sınıflarda tonguçCUP'ta ödülü kazanan öğrencimiz geldi. Hoş geldin diyoruz kendisine ve hemen alkışlarla aldık.
Hoş bulduk.
Telefonda burada hazır bu arada gördüğün gibi. Hemen şöyle. İkinci sezon birincisi Hızlı Çitalar takımından Hasan Çınar Tutak'ı bir kez daha alkışlıyoruz. Gerçekten soy ismin gibi başarılı. Tutak hemen tuttun, kaptın, iPhone'u kazandın. Peki bu kolay oldu mu Hasan? Seni dinliyoruz. Hadi bakalım.
Öncelikle bu kadar kolay olmadı. Zaten kitaplar dijital almıştım. Eski eski müfredat olarak gösteriyordu.
Harika.
Müşteri hizmetlerini aramıştım. Önce düzelttiler, sonra puanlarım silinmişti. Geçmiş görevlerden hemen onları hallettim. Daha sonra üst seviyelere çıktım, birinci oldum.
Harikasın, mükemmelsin. Tebrik ediyoruz seni. Peki hangi şehirden geliyorsun Hasan'cığım?
Ankara'dan.
Ankara'dan. Ankara'nın hangi semtinden? Ankara'dan bizi izleyen bir sürü öğrencimiz var.
Yeni Mahalle'den.
Yeni Mahalle'den. Ankara'dan, Yeni Mahalle'den okulundaki arkadaşlarına selam söylemek istiyor musun, istemiyor musun?
İstiyorum.
O zaman hemen selamını alalım, gönderelim hemen.
İstanbul'dan selamlar.
Aleyküm selam diyordur onlar da muhtemelen. Peki Hasan'cığım, beşinci sınıftasın. E, bu sene biliyorsun beşinci sınıfta müfredat değişti birazcık derslerde böyle hocalar yeni konular, değişik konular öğretiyorlar. Dersler zorluyor mu seni yoksa keyifli mi, nasıl gidiyor?
Çok keyifli oluyor dersler. Müfredat değiştirilmesi açıkçası bir şey değiştirmiyor. Çünkü konuların yeri değişiyor sadece.
Gerçekten çok iyi, sen biliyorsun olayı. Harika, süper, doğru. Esasında konular yeri değişti, doğru.
Sizden de yazılılara hazırlık provalarında yardımcı oluyorsunuz. Bütün yazılılardan yüz aldım.
Bütün yazılılardan.
Evet.
Hepsinden mi?
He, yüz.
Türkçeden, matematik, fen, e, İngilizce, e, Türkçe, yok, Türkçeyi söylemiyorum.
Yüz. Yüz. Yüz.
Arapça, Arapça yok. Fransızca, Fransızca, Japonca.
Yok. Yok.
Ha, hepsinden, ha, yok ki olma. Olsaydı yüz alır mıydın peki?
Alırdım tabii.
Harika, süpersin, mükemmelsin. O zaman biz de senin gibi başarılı bir öğrenciye böyle güzel bir hediyeyi sunduğumuz için çok mutluyuz. Aynı zamanda Yunus Emre Öztürk, Firdevs Solak ve diğer arkadaşlarımız da çok güzel hediyeler kazandı. Mesela Yunus Emre ve Firdevs tablet kazandılar. Kemal, Melisa, Ece, Barış, Alperen, Ada, Öykü de kulaklık kazandı. Ama biz şu anda bugün yanımızda Hasan Çınar Tutak var. İkinci sezon birincisi olarak ona iPhone on kaç bu? on kaç bu? on, on altı değil mi?
on altı.
Ben fazla takip edemiyorum. Çünkü sürekli değişiyor. Yapacak bir şey yok. on altıyı şimdi sana hediye ediyorum. Burada bizim önümüzü aç. Çünkü içi boş çıkabilir. Dikkatli olacaksın kardeşim. Sonuçta değil mi? Ne olur ne olmaz.
Tabii.
Hadi bakalım kontrol edelim. Veriyorum sana. Evet, hediyesini kazanıyor. Yavaş yavaş açıyor şu anda. Sen evet, kutuyu açtı. Bakalım bakalım ne çıkacak. Evet. Aşağıdakini açıyor. Keyifli bir duygu aslında değil mi?
Evet, çok keyifli, rahatlatıcı.
<laughs> Rahatlatıcı. Gerçekten güzel. Tamamdır. Şimdi bakalım. Acaba içinden patates mi çıkacak, domates mi, telefon çıktı gerçekten.
Telefon çıktı.
<laughs> Hayırlı olsun. Rengi de güzelmiş gerçekten, havalı bir renk.
<chuckles> Evet.
Ama bir çalışır bakalım. Belki içinde e, e, şeydir yani, bataryası, pili çalışıyor mu? Bir aç bakalım şöyle. He, şarj aleti var.
Şarj aletim bu.
Güzel. Tam sıkıntı yok. Bakalım. Şu şey, ekran koruyucusunu çıkaralım şöyle. Güzel.
Süper. Oo, gerçekten Hasan işi biliyor.
Oo.
Tam bir YouTube iPhone açılış videosu yaptın bize ya. Tam YouTuber gibisin. Bir de tuşa aç bakalım. Bas çalışacak mı? Şöyle. Bize gösteriyor. Bakalım. Harika.
Açıldı.
Oo. Harika, tamam. Tebrik ediyoruz. O zaman hayırlı olsun diyoruz. Peki e, ne yapmayı düşünüyorsun bu iPhone'la? Neler yükleyeceksin? Hangi aplikasyonları yükleyeceksin? Neler izleyeceksin? Anlat bakalım ki ona göre. <laughs> Şaka tabii.
Öncelikle YouTube hesabıma bağlanacağım.
Harika.
Tonguç'a e, abone olacağım.
Harikasın.
Ayrıca yeni hesaplar açarak Tonguç'un abonesini biraz yükseltmeye çalışacağım.
<laughs> Güzel. İşte Tonguç bunu beğendi. <laughs> Gerçekten tebrik ediyoruz. Süpersin Hasan. Biz beşinci sınıfta sana destek olduk. Derslerinde destek olduk. Sen de sıkı sıkıya bizi izledin. Derslerinde başarılı oldun. Ve şimdi yeni başarılara geçeceksin. altıda, yedide, sekizde, dokuzda bütün sınıflarda her zaman senin yanında olacağız. Sen de bizi takip etmeyi unutma. Buradan dördüncü sınıfta okuyup beşinci sınıfa geçecek olan senden küçük kardeşlerine, arkadaşlarına bir tavsiye vermek ister misin? beşinci sınıfta neler yapsınlar?
Öncelikle Tonguç'u takip etsinler. Bol bol kita-
Teşekkürler. Ben de işte bu cevabı bekliyorum. Tebrik ederim seni. <laughs> Şaka. Evet.
bol bol kitap okusunlar.
Harika.
E, test çözmeyi ihmal etmesinler.
Teşekkürler Hasan. Gerçekten çok güzel tavsiyeler verdin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hasan hem derslerine çalıştı, hem hediyesini kaptı, hem tavsiyesini verdi, hem de Ankara'daki arkadaşlarına çok güzel selamlar yolladı. Yunus Emre'yi, Firdevs'i, Kemal, Melisa, Ece, Barış, Alperen, Ada ve Öykü'yü de tebrik ediyoruz. Tonguç Cup'ta üçüncü sezona nasıl katılabiliriz? Bilge Baykuşlar mı olacağız? Hızlı, sen Hızlı Çitalar'dın değil mi?
Evet.
Harika. Hızlı Çitalar mı, Bilge Baykuşlar mı? Kimler kazanacak hep beraber göreceğiz. O zaman bu videonun yorumlarına hepinizden çok güzel e, hangi takımda olduğunuzu bekliyoruz. Çalışmalarınızı bekliyoruz. beşinci sınıfta yeni iPhone'larda, yeni hediyelerde ve Tonguç Cup'ın yeni sezonunda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.